Bir kısmı yeni yeni kentleşmeye başlayan ama epey bir kısmı da hala da gecekondu halinde yaşayan, yatay yapıların olduğu, yatay ilişkilerin olduğu bir mahalle burası.
Burada ne yapıyoruz? Burada bahçe yapıyoruz. Aslında insanlığın da dünyanın da özünde olan şey toprakla insanın iletişimi.
Fidelerimiz ata tohumu, yerel tohum Tokat'tan, Diyarbakır'dan, Türkiye'nin çeşitli illerinden, yani orada üreten arkadaşlarımızın dayanışmasıyla edindiğimiz yerel tohumlar. Dolayısıyla burada yapılan tarım faaliyetinin kendisini iki katı önemli bir hale getiriyor bu. Küresel düzeyde, dünya çapında bir sıkıntı bekliyor bizi. Bu bahçeler belki bunun çözümü için örnek teşkil edilen küçük adımlar olacak.
Devleti oluşturan insanlardır, vatandaşlardır, bireylerdir. Ben bu devletin bir parçasıysam, yani kuruluşunun varoluş sebebinin bir tanesiysem benim işgalim söz konusu olamaz. Bu toprak zaten benim. Yani kendi kimliğim olan, vatandaşlık hakkım olan bir ülkede benim yaşamam kaçınılmaz bir şey. Bunu benim işgal ederek değil de aslında devletin beni davet ederek yapması gerekiyor. Demesi lazım ki kardeşim senin bunu alacak ekonomik gücün yok. Ben de devlet olarak vatandaşlığımı koruma bilinciyle sana burayı veriyorum. Gel demesi lazım bana.
Brezilya'da Topraksız Köylüler Hareketi, yani işte bugün duyduğumuz zaman ya da konuştuğumuz zaman çok büyük falan geliyor bize. İşte bunun ta kendisi, şu anda yaptığımız şeyin kendisi.